Merhaba arkadaşlar, ben Hayri hocanız. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerin temel düzeyinden başlıyoruz sorularımızı çözmeye. Ne yapacağız? Parantezleri dağıtacağız birinci soruda. 4x eksi 12 eksi x artı 2 eşittir kaç çıkıyor? 11. 3x eksi 10 eşittir 11'den. 3x eşittir 10'u bu tarafa alırsak 21. X eşittir kaç çıkar arkadaşlar? 7. İkinci soruda yine parantezleri dağıtarak gidelim. 2x eksi x bunu dağıttık. Bunu artı 2x eksi 1 eşittir kaç çıkar? 8. 3x eşittir 9'dan x eşittir 3 çıkar diyoruz. Üçüncü sorudan devam edelim. Şimdi 4, 0,4 yerine 4 bölü 10 a var burada, a yazalım. Bunları ne yapıyorduk? Kaydırarak gidiyorduk. 2 bölü kaç çıkacak? 15, birer virgül kaydırınca. Sadeleştirelim. İçler dışlar çarpımından 10a eşittir. İçler dışlar çarpımından 30. A eşittir kaç çıkar? 3 çıkar diyoruz. Dördüncü soruda bakalım ne yapalım? Kökünün kaç olduğunu vermiş. 3 yerine bir yazalım. 3 artı a eşittir 1 bölü 6 eşit, pardon, artı 1 bölü a eşittir 5 bölü 12. 1 bölü 6'yı buraya alırsak 1 bölü 3 artı a eşittir 5 bölü 12 eşittir 1 bölü 6 olur. 1 bölü 6 2 ile çarparsak kaç olur? 2 bölü 12 olur. Yani 1 bölü 3 artı a eşittir. Burası kaçtı? 2 bölü 12 olur dedik. Çıkarttık. 3 bölü 12 geliyor. Sadeleştirdik yani burası 4. Dolayısıyla 3 artı a eşittir 4'ten a kaç çıkar gençler? 1 çıkar diyoruz. 5'ten devam edelim. Şimdi şu en alttan başlayalım. 8'den kaç çıkarsa 3 olur? 5. Yani mavisi 5. Burası 5 ise kaçla toplarsak olur? 7. Kaçtan 4'ü çıkartırsak 7 olur? 11. Yani bizden ne istiyor? 7 eksi 11 artı 5'i istiyor. Kaç geliyor cevap? 1 geliyor diyoruz. 6. soruda çözüm kümesinin gerçel sayılar olabilmesi için 0 eşittir 0'ı sağlatmamız gerekiyor. Dolayısıyla m-2'nin 0, n artı 1'in 0 olması lazım. M buradan 2, m de eksi 1 çıkar. Toplamı da kaç gelir? 1 gelir diyoruz.
Çözüm kümesini bulalım. Şimdi payda 0, yani şöyle içler dışlar çarpımı yaptığımızda buradan x kare kaça eşit çıkar? 4'e. Yani x buradan ya 2 ya da eksi 2 gelir. Şimdi eksi 2'yi alamayız. Neden? Çünkü paydayı 0 yapar. Paydayı 0 yaparsa eğer tanımsız olur. Dolayısıyla ne yapmıyoruz arkadaşlar? Eksi 2'yi alamıyoruz. Çözüm neymiş? Edirne'ymiş diyoruz. Şimdi bu basamak basamak gideceğiz. Şöyle yapacağız. 30'u kaça bölersek 6 olur diye düşüneceğiz. Kaça bölersek 5'e. Yani 4 artı 3 bölü x eksi 1 kaçmış? 5'miş. 4 ile kaça toplarsak 5 olur? 1'i. Yani 3 bölü x eksi 1 kaçmış? 1. 3'ü kaça bölersek 1 olur? 3. Yani x eksi 1 kaçmış? 3. Buradan dolayısıyla kaç çıkar diyoruz? 4 çıkar diyoruz. Şimdi orta düzeyle devam edelim. Birinci sorudan. Şimdi her pay ve paydayı arkadaşlar 10 ile çarparsak. Şurayı da 10'la, burayı da 10'la çarpıyoruz ki herhangi bir değişiklik olmasın. Dağıttık. 2x artı 120 bölü 12 artı 36 eşittir 1 bölü 3. 12x. Sonra içler dışlar çarpımı yapıyoruz. 6x artı 360 eşittir 12x artı 36. X'leri bu tarafa, sayıyı bu tarafa alırsak 6x eşittir 324. Her iki tarafı 6'ya böldüğümüzde x buradan 54 çıkar. İkinci soruya gelelim. Şimdi ikinci soruda şunu söylüyor arkadaşlar. Şu ikisini topladığımızda 2x artı 2 yapıyormuş. Dolayısıyla burası x eksi 2 olmalı ki topladığımızda x artı 2 olsun. Bu ikisini topladığımızda buradaki kutuyu elde edecekmişiz. Toplayalım. 2x artı 5 eksi 2 ne yapar? Artı 3 yapar. Şimdi şuradaki iki kutuyu topladığımızda da bize 3x artı 6'yı verecekmiş. Yani 2x artı 3 ile 2x artı 2'yi topladığımızda 3x artı 6'yı veriyormuş. 4x artı 5 eşittir 3x artı 6'dan x'i buraya 5'i buraya alırsak x eşittir 1 çıkar. Üçüncü soruda da diyor ki 3'ten aşağıda gördüğünüz sayı neyse onu çıkartın diyor. Yani 3'ten bunu çıkartacakmışız. 2 çarpı 3'ten burayı çıkartacakmışız.
Bu işlemi yapacakmışız. 3 eksi x artı 3 eşittir 2 çarpı 3 eksi x eksi 1 artı 4. Buradan 6 eksi x düzenleyelim. Burası 2 eksi x 2 ile çarparsak 4 eksi 2x artı 4. X'i buraya aldım. 2x'i. 6'yı buraya alırsam 8 eksi 6'dan kaç çıkar? 2 çıkar. X kaçmış diyoruz? 2'ymiş diyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Dördüncü soruyla. Şimdi yine yerine koyma, yani deneme sorusu diyelim. Yerine koyma biraz yanlış oldu. Şimdi iki sayının çarpımı 19. 19 nasıl bir sayı? Asal bir sayı. Dolayısıyla sayılar ya 1'e 19 olacak ya da 19'a 1 olacak. Şimdi bakalım. Buraya yalnız dikkat edin, birer doğal sayıymış bunlar. Buraya 19 yazıp da herhangi bir doğal sayıyla toplayıp 15'i bulmak gibi bir şansımız yok. Dolayısıyla yeşil üçgen kaçmış arkadaşlar? 1. Burası 1 ile kaçla toplayınca olur 15? 14 ile. Yani karemiz 19. Dairemiz de kaçmış? 14'müş. Çıkartırsak kaç geliyormuş cevap? 5 geliyormuş diyoruz. Beşinci soruya bir bakalım. Şimdi düzenleyelim arkadaşlar. Bunun paydası 1. İçler dışlar çarpımı yapalım. 3, hatta açalım. Eksi 2x eksi 2 eşittir. 2 çarpı 5 eksi x oldu. 1 eksi 2x eşittir 10 eksi 2x. 2x'ler gitti. 1 ile 10 kaldı. Bunun eşit olması mümkün mü? Hayır. Böyle bir x değeri bulabilir miyiz? O da hayır. O zaman çözüm kümesi nedir arkadaşlar? Boş kümedir diyoruz. Altıncı soruda yine kademe kademe gidiyoruz. 3'ten kaç çıkarsa 1 olur. Şurasının kaç olması lazım arkadaşlar? 2 mi? O zaman şu 2 çıktı. 2 bölü 3 artı 1 bölü 1 eksi 1 bölü a neymiş? 2'ymiş. 2'yi kaça bölersem 2 olur? 1. Yani 3 artı 1 bölü 1 eksi 1 bölü a kaçmış? 1'miş. Yani 3'ten kaç çıkması lazım? 2 çıkması lazım ki olsun. Yani 1 bölü 1 eksi 1 bölü a kaçmış? Eksi 2'ymiş. Şimdi paydayı 1 yapıp içler dışlar çarpımı yapalım. Eksi 2 artı 2 bölü a eşittir 1'den. 2 bölü a eşittir 3 ise buradan a ne çıkar? A ile 3'ün yerini değiştirirsek arkadaşlar 2 bölü 3 çıkıyormuş diyoruz.
Testin sonuna gelmişiz. Şimdi orta düzey, ileri düzeyle devam edelim. Şimdi ilk soruya bakıyoruz. İlk soruda ilk göze çarpan ortak olan ne arkadaşlar hepsinde? A artı B'ler. O zaman şöyle diyelim. A artı B'ye biz x diyelim. X artı 1 bölü x eksi 2 eşittir x eksi 3 x artı 4. Buradan içler dışlar çarpımından x artı 1 ile x artı 4'ün çarpımı x eksi 2 ile x eksi 3'ün çarpımına eşittir. Dağıtırsak x kare artı 5x artı 4. Burası da x kare eksi 5x artı 6 çıkıyor. X kareler gitti. 5x'leri bir tarafa toplarsak burası 10x. Bunu bu tarafa alırsam eşittir 2. X eşittir 1 bölü kaç çıkar? 5 çıkar diyoruz. İkinci soruda diyor ki şimdi eğer A B'den büyükse ilk işlemi yap, A B'den küçükse ikinci işlemi yap diyor. O zaman şöyle yapalım. İki durum olabilir. 1, x 11'den büyük ve eşit olabilir. X 11'den küçük olabilir. X 11'den büyük ya da eşit olursa ilkini kullanıyormuşuz. Yani diyormuşuz ki x eksi 1 eşittir 12. Yani x buradan kaç çıkacak? 13. 11'den büyük mü? Evet, bunu alabiliriz. İkincisinde neyi kullanacakmışız? 11 artı 1 12 mi diye bakıyoruz. Evet, bu da doğru. Yani bu ne demek? 11'den küçük olan hepsini alabiliriz demek. Bir de buradan kaç alacakmışız? 13'ü. Bakalım. Nedir? Pozitif tam sayılarsa 0'dan 11'e kadar kaç tane var? 10 tane. Buradan da bir tane daha geldi. Toplamda kaç tane varmış? 11 tane x değeri böyle bulabiliyormuşuz diyoruz. Üçüncü sorudan devam edelim. Yine bize bir ifade tanımlamış. Ne demiş? Şu üst, sol üstte ise sayı çarp, sol alttaysa birbirine böl. Şimdi bu sol üstte ise bunları çarp diyor. Sol alttaysa alttakini üsttekine böl diyor. Üstte ise bunları çarp. Bu da a kare olsun istiyor. Ters çevirip çarpalım. Eşittir a kare. İkiler gitti. O zaman a kaç geliyor arkadaşlar burada? 3 geliyor diyoruz.
Dördüncü sorudan devam edelim. Şimdi dördüncü soruda içler dışlar çarpımı yapalım. X sayısını bir bulalım ilkinde. İçler dışlar çarpımı yaparsak 2 çarpı x eksi 2 eşittir x artı 3'ten 2x eksi 4 eşittir x artı 3. X'i buraya eksi 4'ü buraya alırsak x kaç geliyormuş? 7. Yerine yazalım. Şuradaki denklemde 7a artı 8 eşittir 1 eksi 7'den 7a eşittir 8'i buraya alırsak eksi 14. A eşittir kaç geliyormuş? Eksi 2 geliyormuş diyoruz. Beşinci soruda öncüllü soru. Önce şunu yapalım. X'leri ve sayıları bir tarafa toplayalım. Bunu buraya alırsak x parantezine alınca a eksi 3x oluyor. Bunu buraya alırsam eksi b ile artı 2 eşittir 0 geliyor. Yani şöyle paranteze alalım. Pardon, şurası x artı eksi b artı 2 eşittir 0. Şimdi bunun daima sağlanabilmesi için katsayılar ne olmalı? 0 olmalı. Yani A2 B2 olmalı. Evet, pardon, A3 B2 olmalı. Böyle olunca gerçel sayılar oluyormuş. Doğru. Burası sadece 0 olursa işte x eşittir 0'dan x kaç çıkar? 0 çıkar. Yani tek eleman çıkar. Bu da doğru. A yerine 3 yazdığımızda x'li olan ifade gidiyor. B yerine eksi 2 yazdığımızda 4 eşittir 0 geliyor. 4 eşittir 0 olamayacağı için böyle bir x değeri bulabiliyor muyuz? Hayır. Dolayısıyla çözüm kümesi boş küme olur. Yani ne geliyor arkadaşlar? 3'ü de doğru geliyor diyoruz. 6. soruda yine kademe kademe gidelim bakalım. Şimdi 3'lü kaçı toplarsam 4 olur? 1'i. Yani şurası kaç olacakmış? 1. 1 olması ne demek? Payla paydanın birbirine eşit olması demek. Buradan ikiler gitti. Bunlar artıya dönüştü. O zaman paydalar ne olmalı? Eşit olmalı. Buradan x'i buraya, sayıyı buraya alırsak x eşittir kaç çıkar? 1 çıkar diyoruz. Evet, ileri düzeyde bitirdik. Şimdi yeni nesille devam edelim arkadaşlar. Birinci sorumuza inşallah bugün bakabileceğiz. Hadi bakalım. Şimdi ne diyor? İfadesi A'dan küçük en büyük asal sayıya eşit. Oh, süper. 25'ten küçük en büyük asal sayı kaç? 23.
23 ile x'i topladığımızda 1 artı 60'tan küçük kim var? En büyük asal 59. Yani buradan üçgenli x'imiz 60'tan 23 çıkarsa 37 oluyor. Yani 37 elde edebileceğim. Ne arıyorum ben? 37'den büyük x'leri arıyorum. Ama dikkat edin, bir sonraki asala kadar gelebilirim ama daha sonraki ne yapamıyorum? Gidemiyorum. 38 alabiliriz, 39 alabiliriz, 40 alabiliriz, 41'i de alabilirim. 41'den büyük en büyük asal sayı kaç? Çünkü 37. 42'yi alırsam 42'den küçük en büyük asal sayı 41 olur. Onu alamam. Dolayısıyla cevabımız kaç? 4. İkinci sorudan devam edelim. İkinci soruda yine bir önceki testte tanımladığı ifadeler gibi bu üstte olursa alttaki sayıyla üsttekilerin toplamını çarp diyor. Yani 2 ile x artı 4'ü çarp. Bu da neye eşit olacakmış? İçindeki sayıyla bu arasındaki farkla çarp diyor. Yani 1 ile. Her iki tarafı bölersek burası 3 kalır. X artı 4 3'e eşitse x kaç çıkar arkadaşlar? Eksi 1 çıkar diyoruz. Üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü soruda yine böyle altlıysa çarp, yan yanaysa bölü şeklinde yaz. Alt alta ama evet. O zaman ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Yan yana olunca ne yapıyoruz? Bölüyoruz. Yine yan yana ne yapacağız bunları? Böleceğiz. Kaça eşitmiş? 72'ye. Ters çevirip çarptık. 4x kare bölü 2 eşittir 72'den sadeleştirdik. X kare eşittir 36. X eşittir kaç geldi arkadaşlar? 6 geldi diyoruz. Evet. Testimizin son sorusuna geldik. Bizden ne istiyor arkadaşlar? Bir okuyalım bakalım. Şimdi sayıların hepsini topla. Ortadaki sayının, hayır, kenar sayısına bölecekmişiz. Kenar sayısını pardon karesine böldüğümüzde bize kaçı verecekmiş? Ortadakini verecekmiş. Hadi bakalım. Toplayalım. 23, 23 artı 19 artı 18 artı 24 artı x'i beşgen olduğu için 5'in karesine böldüğümüzde bize kaçı verecekmiş? 4'ü verecekmiş. Üstteki sayıları bir toplayalım. X artı Şu 7, 7, 14, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 84 bölü 25 kaça eşitmiş 4'e? İçler dışlar çarpımından x artı 84 eşittir 100. X eşittir kaç çıkıyor arkadaşlar? 16. Cevabımız neymiş? 16'ymış diyoruz. Evet, bir testin daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.